Herkese yeniden merhaba. Bugün Apple'ın diğer adıyla adlandırdığı, daha önce izlenceler veya İngilizce olarak utilities olarak adlandırdığı bazı araçları göreceğiz ki zaten bunlardan bazıları için ayrı bir video bile yaptık. Bunlar mesela QuickTime, Time Machine, Terminal, ekran resmi veya videonun içinde anlatmış olduğumuz Mission Control, disk izlencesi bunlardan birkaçıydı. Kestirmelerle ilgili de zaten Mac derslerine başlamadan başka dersler yapmıştık. iOS üzerinden göstermiştim. Mac için de aynıları geçerli. Daha sonralarda Automator'la ilgili bir video gelecek. Bugün de üç farklı izlence göreceğiz. üç basit izlence göreceğiz. Biraz daha profesyonellere yönelik bazı araçlar olacak bunlar. Bunlardan birincisiyle başlayalım. Sayısal renk ölçer. Sayısal renk ölçer bazı farklı profillerle mouse'un bulunduğu kısmın rengini R G B olarak, ilk başta tabii burada R G B çıkıyor. Farklı modlara da getirebiliyorsunuz. Özgün değerlere getirelim. R G B olarak bize bu renkleri sunan bir araç. Özellikle tasarım işiyle uğraşanlar için önemli bir araç. Ekrandaki bir nesnenin rengini direkt R G B değerlerini ekranda alabilirler. Daha detaylı bir piksele bakmak istiyorlarsa noktayı hemen buradan büyütüp küçültebilirler ve bu değerleri oluşturabilirler. Benim gibi amatörler de aralarda bu kadar fark oluyor muymuş diye merak edip bakabilir. Mesela şu klasörün rengi özgün değerlerde sırasıyla kırmızı, yeşil, mavi olmak üzere yüz yirmi altı, iki yüz beş, iki yüz elliymiş. Fakat biz bunu Adobe'un renk uzayına çekecek olursak yüz otuz dokuza iki yüz altı, iki yüz elli üç gibi değerler elde ediyormuşuz. Benim bir işime yaramıyor. Umarım sizin işinize yarar. Tabii sürekli yer değiştirdiğinizde renk değiştirdiği için ben nasıl onu aklımda tutacağım diyebilirsiniz. Command L yaparsanız o anda en son bulunduğunuz pikseli böyle kaydedecektir. Buradan görüntü, değerleri görüntüle dediğimizde buradaki farklı değerler karşımıza çıkıyor. on altılık değerlerde daha profesyoneller için veya yüzde olarak bu verileri alabiliyoruz. Renk kısmında da bu kısa yolları aklımızda tutarsak mesela Shift Command C olarak, yani örnek veriyorum buraya gelip bunu kilitledik. Daha sonra rengi metin olarak kopyaladığımızda direkt bize bu renkleri ekrana yapıştırabiliyor. Bu değerleri sırasıyla R G B olarak. İkinci izlencemiz etkinlik monitörü. Bunu açtığımız zaman bilgisayarımızda olan işlemleri gördüğümüz bir kısım açılıyor. Windows'tan alışık olanlar için söyleyelim. Herkes tarafından bilinen şu Ctrl Alt Del kısa yoluyla açtığımız görev yöneticisi ekranının bir benzerini oluşturuyor. Burada birçok farklı işlem görebiliyorsunuz. Hangi işlemlerin o anda ne kadar çalıştığı, neler yaptığı, bellekte ne gibi işlemlerin olduğu, hangilerinin ne kadar bir enerji tükettiği, diskte neler kapladığı, hangilerinin o anki ağınızı kullandığı ile ilgili bazı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz birine tıklayıp kapatabilir veya hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Profesyonellere yönelik bir araç, çok fazla kurcalamamak gerekiyor böyle yerleri.
Fakat bu tarz bir yerinde olduğunu bilin. Üçüncü ve son aracımızsa ses ve MIDI ayarları. Buraya girdiğimiz zaman cihazımızın giriş çıkış ayarlarını görmüş oluyoruz. Sesle ilgili olan kısımlarından bahsediyorum tabii ki. Bu ayarlara aslında biz ses kısmından da ulaşabiliyoruz. Fakat burada biraz daha farklı detaylar elde edebiliyoruz. Buradan seçimler yapabiliyoruz. Yine bu bizi değil, biraz daha bu konuda profesyonel çalışanları ilgilendiren kısımlar. Fakat bazı ufak tefek oyunlar yapmamıza da olanak sağlıyor bu tarz yerler. Bu videodan sonra yayınlayacağım pazar günü videosunda ses ve MIDI ayarlarını kullanarak bizim gibi son kullanıcıya hitap eden bir özellikten bahsedeceğim. Kısaca ondan bahsetmiş olacağım bir sonraki videoda. Bizim bunu neden bilmemiz gerekiyor? Örnek veriyorum, benim de burada çıktığı gibi Microsoft Teams gibi, Zoom gibi bir uygulama kullandığımızda bazen bu uygulamalara ses giriş çıkışı yaptığımızda bazı hatalar alabiliyoruz. Veya ben profesyonel işimde bazı özel ses çıkışları, data üzerinden gönderilen bazı ses çıkışları kullanabiliyorum. Bununla ilgili bazı ayarlar yapmam gerekiyor. Veya şu anda olduğu gibi bir ses kartı bağlayıp bu ses kartı üzerinden sesimi kaydediyorum. Bunu da nasıl yaptığımla ilgili bazı ayarlar söz konusu oluyor. Ben şu anda bu listenin en başında olan, aslında nispeten diğerlerine göre kalitesiz olarak değerlendirilebilecek bir ayar kullanıyormuşum. Fakat benim yazılımım bunu desteklediği için böyle bir ayar kullanıyorum. Bunlar çok da profesyonel olmayan biz kullanıcılar için de aslında bazen gerekli olduğu için buraları bilmekte yarar var diye düşünüyorum. Ve her zaman olduğu gibi burayı kapatıp videoyu kapatıyorum. Beni hemen şu sol altta çıkan Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.